Kıymetli kardeşlerim, ben her şey tamam oluncaya kadar bekleyeceğiz. Sonra namazı kılacağız inşallah. Evet. Evet, evet.
Sağa, sola, dön. Yerlerinize anladım, marş.
Yüce Rabbimiz kitabı kadiminde Allah yolunda can verenlere sakın ölü ifadesini kullanmayınız. Onlar diridirler ama siz bunu bilemezsiniz buyuruyor. Peygamber Efendimiz de iki gözü ateş yakmaz. Bunlardan bir tanesi Allah aşkıyla ağlayan göz.
Bak! Sağa, sola, dön! Bir adım ileri, marş!
Tüketmiş olan Arif Ülü kardeşimizi hali hayatında kemali sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl, nasıl bilirsiniz? Mümin, muvahhid, Müslüman bir kul olduğuna şahit misiniz? Şahit. Şahit misiniz? Şahit. Şahit misiniz? Şahit. Rabbim hüsnü şehadetlerinizi ve helalliklerinizi makbul eylesin. Amin. Kıymetli kardeşlerim, şimdi kardeşimizin cenaze namazını birlikte